Günaydın, günaydın güzel insanlar, kıymetli kardeşlerim benim. Şu an Eray kardeşim, Muhammed kardeşim, Ahmet neredesin la? Evet. Şu anda Havza Dereköy'e balığa gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah bugün güzel eğleneceğiz. Bakalım neler yapacağız, neler tutacağız. İnşallah güzel bir gün olur. Güzel balıklar yakalarız. Tekrardan görüşmek üzere. Merhaba güzel insanlar. Havza Dereköy'deyiz. Samsun Havza Dereköy. Burada muazzam balıklar çıktığını öğrendik. Zaten kafes balığı yetiştiriciliği daha önce olduğundan dolayı şu anda aktif değil ama somon balığı da var burada. Çok devasa sazanlar da var. Arkadaşlar çok büyük balıklar almış. Biz henüz balık tutamadık. Oltalarımızı attık. Şu anda Ahmet kardeşim bize melemen yapıyor sağ olsun. Çayımızı da demledik. Ortam güzel, muhabbet güzel. İnşallah balık da tutarız. Balık tutarsak balık da pişirip yiyeceğiz. Bekliyoruz işte.
Semaveri yakacağız birazdan.
Evet, semaver de yakacağız. Semaverimiz de orada.
Evet, Osman abim balık avında.
Ellerine sağlık Ahmet.
Afiyet olsun.
Ne güzel melemen yapmışsın. Çakallı melemeni, Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Hadi gel.
Çok güzel ya ortam, doğa, her şey mükemmel. Balık olsa da olur, olmasa da olur. Önemli olan şu doğada huzur içinde kalmak.
Şu çay yeter.
Aynen aynen.